Sevgili dostlar merhaba. Bugün sizlerle Asr-ı Saadet Gençliği üzerine kaydedeceğimiz videolar serisinin ilkiyle birlikteyiz. Bu videolarda istifade edeceğimiz kitap Doktor Hüseyin Okur'un kaleme almış olduğu Asr-ı Saadet Gençliği isimli, şöyle gösterelim, eserimiz. Bu kitapta e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sahabelerin bağlılığı, ona karşı itaatleri, ona karşı sevgileri kısa ama öz bir şekilde anlatılmış. Ee, okumak isteyen olursa bilhassa gençler için tavsiyemizdir. Asr-ı Saadet Gençliği Doktor Hüseyin Okur. Bugün ilk olarak meleklerin yıkadığı genç sahabe Hanzala radıyallahu anh ile başlayacağız. Peki niye ilk olarak Hanzala radıyallahu anh ile başlıyoruz? Kısaca ondan bahsedelim. Ee, şu an video kaydını yapan yeğenim Hanzala e, ile kayıt yapıyoruz. Bugün ben bu kitabı Hanzala'ya hediye ettim. Ve Hanzala ile bu kitabı ilk açtığımızda e, karşısına çıkan isimlerden bir tanesi Hanzala radıyallahu anh'ın kısa hikayesiydi. Öyle olunca e, yeğenim Hanzala benden e, bu hikayeyi, Hanzala radıyallahu anh'ın, sahabe olan Hanzala radıyallahu anh'ın hikayesini kısaca kaydetmemizi e, rica etti. Biz de inşallah bu vesileyle e, yeğenim Hanzala'nın bu talebiyle e, bu kayıtlara başlamış e, olduk. İnşallah e, sizlerin ve bilhassa gençlerimizin faydasını olur diyelim. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Bismillahirrahmanirrahim. Meleklerin yıkadığı genç sahabi Hanzala radıyallahu anh. Sahabiler Resulullah'ın emirlerine sımsıkı bağlanmışlar. O ne derse, neye davet ederse hemen yerine getirirler, hatta yarışırlar. Velev ki bu davet Allah yolunda çarpışmak, yaralanmak veya şehit edilmek olsun, onlar için hiç fark etmez. İşte bu gözü pek sahabelerden biri de Hanzala radıyallahu anh idi. Hanzala radıyallahu anh öyle temiz bir gençti ki cahiliye döneminde bile hiç putlara tapmamıştı. Hatta Mekkelilerin kötü adetlerine şahit olmamak için zaman zaman Mekke dışına çıkıp uzlete çekiliyordu. Tıpkı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi.
Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik verilip Allah Resulü onu iman etmeye davet ettiğinde hemen icabet etmiştir. <clears throat> Hanzala radıyallahu anh Bedir gazvesinde bulunmuştu. O zaman henüz bekardı. Bedir gazvesinden bir müddet sonra ise Abdullah bin Übey'in kızı Cemile radıyallahu anha ile nikahlandı. İşte Hanzala radıyallahu anh'ın evlendiği günün gecesiydi. Sevgili Peygamberimiz ashabını toplayarak İslam'a saldırmak ve yok etmek için bütün savaş hazırlıklarını tamamlayan Mekkeli müşriklere karşı harp yapılması kararını vermişlerdi. Harbe katılacak sahabeler tek tek evinden çağrıldı. Harp haberini duyuran haberci Hanzala radıyallahu anh'ın evine de uğradı. Hanzala geç kalmamak için ve Uhud'a hareket eden İslam ordusunda bir an önce yetişebilmek için teçhizatını alarak alelacele evinden çıktı. Ancak gusletmeyi unutmuştu. Hemen sahabelerin arkasından koşmaya başladı ve nihayet onlara yetişip aralarına katıldı. Harp sona erince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şehitler için bildiğiniz üzere Uhud Savaşı'nda çok fazla sayıda sahabe şehit düşmüştü. <clears throat> Savaş sona erdiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehitler için geniş kabirler kazılmasını ve birer ikişer şehitlerin defnedilmesini emretti. Sonra şehit düşen Hanzala'nın başucuna geldi ve arkadaşınız melekler tarafından yıkanmaktadır. Onun eşine sorun bakalım. O ne yapmıştı ki melekler onu yıkıyorlar buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunun üzerine ashabtan biri Hanzala'nın eşi Cemile'nin yanına gidip Hazreti Peygamber'in söylediklerini haber verdi. Hazreti Cemile radıyallahu anha savaş emri verildiğinde Hanzala'nın yıkanması yani gusül etmesi gerekiyordu. Geç kalmamak için yıkanmadan evden çıkmıştı diye Allah Resulüne haber yolladı. Cemile'nin sözleri Resulullah Efendimiz'e ulaştığında işte bunun için melekler onu yıkadılar buyurmuştur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Ayrıca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben Hanzala'yı gök arasında meleklerin gümüş tepsi içinde yağmur suyu ile yıkadıklarını gördüm buyurmuştur. Ashab-ı kiram onun boy, boy abdesti almadan şehit düştüğünü ve melekler tarafından yıkandığını öğrenince ona Gasilul Melaike, Gasilul Melaike yani meleklerin yıkadığı kimse lakabını verdiler. Gasilul Melaike yani meleklerin yıkadığı kimse lakabını vermişler. Hanzala radıyallahu anh'ın kabilesi olan Evsler ise, Evs kabilesinden olanlar ise kendisiyle şöyle iftihar ederlermiş. Meleklerin yıkadığı Hanzala'yı bilir misiniz? İşte o bizdendir, bizim kabilemizdendir diye, meleklerin yıkadığı Hanzala bizdendir diye Evs kabilesinden olanlar da iftihar ederler. Allah-u Teala İslam'ın o günden bugüne gelene dek e, her türlü zahmeti, zorluğu göze alarak harbeden, cihad eden, Allah yolunda canından, malından geçen başta sahabeler olmak üzere tüm müminlerden razı olsun. Ve bizlere İslam yolunda güzelliklerle yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.